Selamun aleyküm Temel emici.
Aleykümselam torunum.
Hayırdır, nereye gidiyoruz Temel emici?
Bankaya gidiyorum. Emekli maaşımı çekeceğim da.
Tek başına mı?
He, tek başıma.
Yahu Temel emici, yahu hiç televizyon izlemiyor musun? Gazete okumuyor musun yahu?
E, okuyorum.
Yahu her gün bir kapkaç olayı var. Milletin parasını çalayla. Sonra da bir, bir cüzdanıcı adam bıçaklayla.
Yok yok, bir şey olmaz torunum. Allah büyüktür.
Yahu emici Allah büyük ama sen onlamını bir al bakayım. Yok yok, en iyisi ben seninle beraber geleyim. Hadi yürü gel.
Yok yok, sağ ol torunum. Herkesin işi gücü vardır. Sen işine git.
Ama olursa böyle tenha yerlerden gitme, tamam mı?
Tamam, sen merak etme.
Tamam hadi.
Sağ ol torunum, sağ ol.
Hadi. Dikkat et ha, düşme.
Kim o zaman yaşlı moruk
Sen de kimsin?
Gördüm seni. Az önce bankadan çıktım. Emekli maaşını aldın. Çıkar bakayım paraları. Çıkar çıkar. Çok güzel paraları. Emici vurmayayım. O yaşlı beynini yapıştırırım asfalta. <laughs> Yakalasana yakalasana. <laughs>
İmdat! İmdat! Soyuldum! Yetişin! İmdat! Soyuldum! Emekli maaşımı çaldılar!
Uh. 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 Bakalım hasılat nedir? Şöyle. Ulan emekli maaşı bu kadar az mıydı? Oo, yalandan uğraştık o kadar ya. Bir emekli bu kadar alıysa demek ben yevmiyeyi çıkartmak için en az bir on emekli soymam lazım. Yoksa bu iş yapılmaz ki ya. Sigortası yok, bir şey yok. Uy, ulan para! Ulan memleket kapkaççılara, hırsızlara kalmış be! Yani bu vatanın milleti, vatandaşı olarak böyle can güvenliğinden huzurlu bir şekilde bu sokaklarda yürüyemeyecek miyik?
İmdat! Paramı çaldı bir tane adam! Silahını da buraya düşürdü! İmdat!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.